Sevgili birinci sınıflar, matematik dersimizde konumuz çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi ve özelliklerini, çıkarma işleminin terimlerini, alt alta çıkarma işlemleri yapmayı, çıkarma işleminde sıfır sayısının etkisini öğreneceğiz. Çıkarma işlemleri yapabilmek için 20'den geriye birer ritmik saymayı çok iyi biliyor olmamız gerekir. Hazırsanız başlayalım. Çıkarma işlemi gerektiren örnekler. Biz çıkarma işlemlerini hangi durumlarda kullanacağız? Bunu öncelikle öğrenelim. Eğer elimizdeki kalemler, kumbaramızdaki paralar, bir gruptaki varlıklar, canlılar eksiliyorsa, azalıyorsa biz bunu çıkarma işlemi yaparak sonucu bulacağız. Örneğin elimde benim 4 tane renkli kalemim var. Bu kalemlerin birini arkadaşıma verdim. Elimdeki kalemler azaldı, eksildi. 4 kalemim vardı. Birini verdiğimde 3 kalemim kaldı. Şimdi bizim 4 tane kedimiz var arkadaşlar. Bu 4 arkadaşın biri gruptan ayrılırsa ne olacak? Geriye 3 kedi kalacak. Gruptaki kediler azalmış olacak. Kumbaramızdaki paralardan bir kısmını çıkarıp alışveriş yaparsak kumbaramızdaki paralar eksilmiş, azalmış olacak ve bu durumda bizim çıkarma işlemi yapmamız gerekecek. Peki çıkarma işleminde hangi işaretleri, hangi sembolleri kullanacağız? Toplama işleminde hatırlarsak artı işareti ve eşittir işareti vardı. Çıkarma işleminin işareti sembolü ise eksi işareti olacak. Yine işlem sonucumu göstermek için toplama işleminde olduğu gibi eşittir işaretini kullanacağız. Şimdi çıkarma işlemi alıştırmalarımıza bakalım. Benim elimde kaç tane gül varmış sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kırmızı gülüm var. Ben bu 8 gülün birini arkadaşıma vermek istiyorum ve bunu çıkarma işlemi olarak göstermek istiyorum. Önce 8 gülümü buraya çizmişim. Sonra eksi işareti gelmiş. Kaç tanesini verecektim? Bir tanesini vereceğim. O halde eksiden sonra bir tane gül koymam gerekir. Elimde olan güller 8 gül. Arkadaşıma vereceğim 1 gül. 8'den 1 azaltırsam, 1 geri gelirsem, geriye doğru sayıyorum. 7 gülüm kalmalı o zaman. Eşittir işaretinden sonra 7 yazacağım.
Şimdi kalemlerime bakıyorum. 1, 2, 3, 4 kalemim var. Ben bu 4 kalemin 3'ünü kardeşime vermek istiyorum. 4 kalemi buraya çizdim. Eksi işaretim. Kaç tane verecektim? 3 tane. 1, 2, 3 tanesini verirsem kardeşime benim kalemlerim azalacak. Kaç tane azalıyor? 3 tane. 4'ten 3 tane geriye sayacağım. 3, 2, 1 kalemim kalmalı. Evet, eşittir 1 yazıyorum bakın. Elimdeki kalemlerden zaten 3'ünü şu şekilde vermiş olursam geriye 1 kalemim kalmalı. Futbol toplarımıza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 topum var. Ben bu 5 topun ikisini kuzenime vereceğim. Eksi işaretimi koydum. 1, 2 topu kuzenime vereceğim. Eksiden sonra vereceğim kadarını gösteriyorum. Eşittir. Kaç topum kalacak? 5 topum vardı. Kaç tane geriye saymalıyım? 2 tane. 4, 3 topum kalacak benim. Eşittir 3. Sıradaki örneğimizde ağaçta kaç kuş vardır? Bize sormuş, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 kuş var. 5 yazıyorum. Kaç kuş ağaçtan uçtu? Bakıyoruz. Bir kuş uçtu ağaçtan. Bir kuş daha uçtu. 2 kuş uçtu. Ağaçta kaç kuş kaldı? 1, 2, 3 kuşum kalmış. Kuş sayısı azaldı mı? Evet, azaldı, eksildi. Eksildi yazıyorum. Ben bu durumu çıkarma işlemi olarak o halde gösterebilirim. Nasıl göstereceğim? Ağaçta 5 kuş vardı. Eksi kaç tanesi uçtu? Kaç tane azaldı? 2 tanesi uçtu. Eşittir. Geriye de 3 kuşum kaldı. Sıradaki örneğimizde Ali'nin kaç silgisi var? Bakalım. 1, 2, 3 silgisi var. Ali kardeşine kaç silgi vermiş? 1, 2 silgi vermiş. Artık Ali'nin kaç silgisi kalmalı? 1, ikisini kardeşine verdiyse 1 silgisi kalmış. Silgi sayısı azaldı. Eğer azalma, eksilme varsa çıkarma işlemiyle gösterebilirim bu durumu. 3 silgisi vardı. Eksi 2 silgisini kardeşine verdi. Eşittir. 1 silgisi kaldı. Bil bakalım sorusunda Tarık'ın 7 kalemi vardı. Kalemlerin ikisini Faruk'a verdi. Tarık'ın kaç kalemi kaldı? Bu durumda kalemlerin ikisini verirse azalacaktır kalemleri. Çıkarma işlemi yapacağız diyoruz. 7 kalemi bu şekilde çizdik. Eksi 2 kalem Faruk'a verdi. Kaç kalemi kalır? 7'den 2 tane geriye sayarsam 6, 5 kalemi kalmalı. Eşittir 5.
Peki aynı işlemi biz alt alta yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Alt alta yazarken toplama işleminde olduğu gibi işlem çizgim ve işlemin sembolünü kullanıyoruz. Şimdi 7 kalemimiz vardı. Üste 7 kalemi çizdik. Eksi 2 kalemi arkadaşına verdi. İşlem çizgisi arada. Kaç kalemi kalmıştı? 5 kalemi kaldı. Şimdi bunu biz rakamlarla yazarsak şu şekilde yazacağız. 7 kalemi vardı. 2 kalemini arkadaşına verdi. Eşittir 5 kalemi kaldı. Peki çıkarma işleminin terimlerini görelim birlikte bu soru üzerinde. En başta elimizde olan varlık sayısını yazıyorduk biz çıkarma işleminde. Bu terimin ismi eksilen olacak. Eksilen sayımız. Sonrasında eksi işaretinden sonra ya da sayımızın altına yazdığımız sayı bizim elimizdeki kalemlerin, varlıkların ne kadar eksildiğini gösteriyordu. Burada 2 tane eksilmişti. Bu da çıkan sayımız olacak. İşlemimizin sonucu ise bizim elimizde kalan varlık sayısı, kalem sayısı 5'ti. Bu da fark olacak. Fark ya da kalan diyoruz. Çıkarma işleminin terimleri de bu şekilde olacak sevgili çocuklar. Bir sonraki etkinliğimizde verilen ifadeleri biz çıkarma işlemleri olarak yazacağız. İlk ifademiz de 9'dan 2 eksildi, 7 kaldı demiş. Eksilen sayımız kaç? 9. Kaç tane eksildi? Eksi 2. Eşittir kaç kaldı? 7 kaldı. 9 eksi 2. Sıradaki ifademizde 12 eksi 8 eşittir 4 demiş. 12 eksi 8 eşittir 4. 12'den 8 azalırsa 4 kalırmış. 5'ten 3 eksildi, 2 kaldı. Ben bunu çıkarma olarak nasıl yazarım? 5 eksi 3 eksiliyor. Eşittir kalan 2. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 8'den eksi 5 azalıyor, 5 çıkıyor, eşittir 3 kalıyor. Sıradaki sorumuzda Duru kitabının birinci gün 10 sayfalık kitabın 4 sayfasını okudu. Duru'nun okuyacağı kaç sayfa kaldı? Eğer Duru 10 sayfalık kitabın 4 sayfasını okuyorsa geriye kalan sayfaların daha az olması lazım. Çünkü bir kısmını okudu. 10 sayfası vardı, eksi 4'ünü okudu. O zaman 10'dan 4 tane geri geleceğim.
9, 8, 7, 6. 4 tane geri saydım. Eşittir 6 sayfası kalırmış. Çıkarma işlemi olarak yazacak olursak 10 eksi 4 sayfasını okudu. 4 azaldı. Eşittir 6 sayfa kaldı. Çıkarma işlemi alıştırmalarımız alt alta ve yan yana verilen çıkarma işlemlerini birlikte yapalım. 7 eksi 6. 7'den 6 tane geriye sayarsam 6, 5, 4, 3, 2, bir tane daha geri geldim. 1. Kalan 1 oldu. 12 eksi 4 işleminde 4 tane geriye geleceğim. 12'den 11, 10, 9, 8 kaldı. 10 eksi 3 işleminde 3 tane geriye sayıyoruz. 10'dan itibaren 9, 8, 7. 10 eksi 5 işleminde 5 tane geriye sayacağım. 9, 8, 7, 6, 5 kalmış. 8 eksi 4 işleminde 8'den 4 azaltalım. 7, 6, 5, 4 eşittir 4 kaldı. 12 eksi 6 işlemine bakalım. 12'den 6 tane geriye sayalım. 11, 10, 9, 8, 7, 6 eşittir 6 kaldı. 11'den 4 azaltıyoruz. 11 eksi 4 işleminde 10, 9, 8, 7 eşittir 7 kaldı. 19 eksi 4 işleminde 19'dan 4 tane geriye gelelim. 18, 17, 16, 15 kalır. Yıldızlı sorumuza bakalım birlikte. Kerem'in 12 balonu vardı. 4 tanesi patladı. Kerem'in kaç balonu kaldı? Öncelikle ben bu durumu düşünüyorum zihnimde. Balonların 4'ü patlarsa kalan balonlar azalacaktır, eksilecektir. 12 tane balon çizdim. Kaç tanesi patlamıştı? 1, 2, 3, 4'ü patladı. Gördüğümüz gibi balonlarımız azalmış oldu. Peki bu durumu hangi işlemle ifade edebiliriz? Çıkarma işlemiyle. Evet. 12 balondan eksi kaç tane eksilecek? 4 tane. Çünkü 4 tanesi patlamıştı. Eksi 4 yazıyorum. Eşittir. Kalanları bulalım. 12'den geriye doğru 4 tane sayacağız. 11, 10, 9, 8 balonumuz kalmıştır. Eşittir 8 diyoruz. Görseller üzerinde de sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 balonumuz kalmış. Evet, işlemimizi doğru yaptık.
Şimdi bu örnek üzerinde sıfırın etkisinden de bahsedelim sevgili çocuklar. Eğer Kerem'in hiç balonu patlamasaydı nasıl ifade ederdik bunu? Sıfır balonu patladı derdik. Yani hiç balonu patlamamış. Bunu çıkarma işlemi olarak da şu şekilde gösterirdik. 12 eksi 0 derdik eşittir. 12'den hiç balon azalmazsa geriye yine 12 balon kalır. Yani çıkarma işleminde çıkan 0 olursa, azalan sayı 0 olursa sonuç değişmeyecektir. Bu özelliği nereden hatırlıyoruz? Toplama işleminde de aynı şekildeydi. Herhangi bir sayıyla 0'ı toplarsak sonuç değişmiyordu. Çıkarma işleminde de herhangi bir sayıdan biz 0'ı çıkarırsak, örneğin 9 eksi 0 dersek sonuç yine 9 olacaktır. Çünkü 0 sonucu etkilemiyor. Etkisiz eleman diyoruz.